Tarih, insanlara bugünü anlamlandırma ve yarını tasarlama imkanı veren bir bilim dalıdır. Şüphesiz ki yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış tarihi Türk siyasal yaşamı için bir dönüm noktasını teşkil etmektedir. Halkın seçtiği parlamenterlerin askeri darbe ile devrilmesi, merhum Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ın idam edilmeleri siyasal yaşamımızda bin dokuz yüz altmışlı yılların sancılı geçmesine sebep olmuştur. on iki Mart Muhtırası, Türk demokrasi tarihinde yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış askeri darbesinin getirdiği askeri vesayet anlayışının bir sonucudur. Ayrıca bin dokuz yüz altmış bir Anayasası da muhtıra sürecinin zeminini hazırlamıştır. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile fikri hayatın kavuştuğu serbestlik, sendikalaşma, düşünce özgürlüğüne verilen önem aşırı sol çevreler tarafından amacından saptırılmıştır. bin dokuz yüz altmışlı yıllar Türkiye'de sivil yönetimlere karşı örgütlenmelerin başladığı bir döneme tekabül etmektedir. Halkın kendini kendi seçtikleriyle yönetebilmesi bu vesayetçi anlayış tarafından hor görülmektedir. Demokrat Parti'nin bir devamı niteliğindeki Adalet Partisi'nin tek başına iktidarı da yirmi yedi Mayıs askeri darbesinin amacına ulaşmadığı düşüncesinin tekrar filizlenmesine sebep olmuştur.
on iki Mart Muhtırası, askerin sivil bürokrasiyle ılımlı uzlaşması sonucu darbeyle sonuçlanmadan noktalanmış ve ülkeyi on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesine giden sürece sokmuştur.
on iki Mart Muhtırası neden verildi? Ortada iktidardan uzaklaştırılan bir hükümet vardı. Fakat gerçek hedef bu muydu? Yoksa ordunun içinde gelişerek patlama noktasına varmış bulunduğu, daha sonra sıkça dile getirilen bir radikal sol tehlikesi miydi? Eğer bir radikal sol tehlikesi var ise neden hükümet düşürülmüştü? Muhtıraya imza atan komutanların amacı neydi ve bu muhtıra amacına ne derece ulaşmıştı yahut ulaşamamıştı? Şayet istenilen amaca ulaşamadı ise bunun sebepleri nelerdi? Bu hususta on iki Mart'a giden süreçte üzerinde durulan iki görüş mevcuttur. Bu görüşlerden ilki buhranın kaynağını bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın samimiyetle tatbik edilememiş olmasında, sosyal ve ekonomik reformların yapılmamasında görmektedir. İkinci görüş ise buhranın kaynağını anarşi, terör ve komünizm olarak tanımlamaktadır. Peki bu görüşlerin kaynağını oluşturan nedir?
on iki Mart döneminde belki meclis kapatılmamıştı. Fakat süreç bir askeri baskı modelini öngörüyordu. Şüphesiz askeri vesayetin kendini hissettirdiği bir dönemde bin dokuz yüz yetmiş üç Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra on iki Eylül bin dokuz yüz seksene kadar asker neden kendini geri çekmişti? Barbara Geddes böyle durumları askerler siyasal güce sahip olmanın askeri disiplini bozacağına inanmaya başlarlarsa iktidarı bırakmak isterler sözleriyle açıklamaktadır. Türk siyasal hayatına bakıldığında yirmi yıllık bir dönem içerisinde gerçekleşmiş yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış ve on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbeleri sonrasında yönetim aynı dönemlerde olan darbelere göre kısa zaman içerisinde sivillere devredilmiştir. Bu noktada askeri yönetimin belli bir süre daha devam etmesini isteyenlere karşı mücadele edilmiştir. Peki neden müdahalede bulunan darbecilere karşı mücadelede bulunulamamıştır? Müdahalede bulunanlara göre darbelerin meşru zeminini anayasa oluşturmaktadır. yirmi yedi Mayıs askeri darbesini yapanlar on Haziran bin dokuz yüz otuz beş tarihli ve iki bin yedi yüz yetmiş bir sayılı Ordu Dahili Hizmet Kanunu'na dayandıklarını söylemişlerdir. Kanunun otuz dördüncü maddesi ise şu şekildedir. Ordunun vazifesi Türk yurdunu ve Teşkilat-ı Esasiye Kanunu ile tayin edilmiş olan Türk Cumhuriyeti'ni kollamak ve korumaktır. Milli Birlik Komitesi döneminde bu kanun dört Ocak bin dokuz yüz altmış bir tarihinde yürürlükten kaldırılmış ve yerine iki yüz on bir sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu getirilmiştir.
Kaldırılan kanunun otuz dördüncü maddesindeki hüküm, yeni kanunun otuz beşinci maddesinde aynen tekrarlanmıştır. Bize göre ülkenin içinde bulunduğu durum ve müdahale bekleyen subaylar nezdinde ortam, iki bin beş yapımı Maskeli Beşler İntikam Peşinde filminin konusuna benzer hale gelmiştir. Öyle ki adı geçen filmde kahramanlarımız sevdikleri bir büyüklerinin hasta kızı için ameliyat parası bulma peşine düşmüşler ve bunun için banka soygunu dahil birçok eyleme girişmişlerdir. Paraya ulaştıktan sonra ise her defasında sevdikleri o kişiyi aramışlar ve paranın hazır olduğunu ifade etmişler. Fakat her defasında parayı bir şekilde kaybetmişlerdir. Bu noktada müdahale bekleyen subaylar da üstlerinin toplantılarından her defasında bir sonuç çıkacak diye beklemişler. Fakat beklentileri hüsranla sonuçlanmıştır. Eğer olayı buradan ele alırsak muhtıra verilmesi fikrinin son dakikalarda ortaya çıktığını görebiliriz. Lakin öncesinde düşünülen yöntemlerden muhtıra kavramına geçişin tam olarak hangi şekilde olduğu anılar nezdinde açık bir biçimde ifade edilmemektedir.
Muhsin Batur'un anılarında da görebileceğimiz üzere on iki Mart'a giden süreç teferruatıyla anlatılmış. Fakat on, on bir, on iki Mart birkaç sayfada özetlenmiştir. Bir anda muhtıra metninin yazılmasına geçilmiştir. Fakat durum her ne kadar on iki Mart'ın kudretli generali Batur'un anılarında kısa özetlense de bu kadar basit değildir. on iki Mart'ın bir darbe değil de muhtıra kavramı olarak tarihe geçmesinin sebebi nedir diye sorulacak olursa karşımıza yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesini alabiliriz. Bir takım görüşlere göre Yassıada korkusu kuvvet komutanları nezdinde içten içe kemiren bir hissiyat gibi kendine yer etmiş olabilir. Öyle ki bu noktada yirmi yedi Mayıs'tan çıkıp on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesine de ulaşabiliriz. Nasıl ki bin dokuz yüz altmışlı yıllar boyunca on iki Mart'ın kuvvet komutanları fırtınalı bir döneme şahit olmuş ve Çankaya görüşmeleri, Talat Aydemir'in darbe girişimleri, Mucip Ataklı'nın Hava Kuvvetleri Komutanlığı için göze aldıkları gibi olaylar görmüş ise on iki Eylül kadroları da on iki Mart'a giden süreçteki toplantılarda birçok vakaya tanıklık etmişlerdir.
yirmi yedi Mayıs ve sonrasında yaşananlar on iki Mart'ı gerçekleştirenleri korkuya ittiyse, on iki Mart sürecinde yaşananlar on iki Eylül'ü gerçekleştiren komutanları cesaretlendirmiş olabilir. on Mart bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde yapılan genişletilmiş Komuta Konseyi'ne katılım sağlayan subaylardan birçoğu, başta Kenan Evren olmak üzere on iki Eylül'ün önemli isimleridir. Bu noktada görüşümüzü destekleyen bir başka husus ise şayet on iki Mart tarihinde muhtıra verilmek yerine o güne kadar çalışması yapılan müdahale gerçekleştirilmiş olsa idi, on iki Eylül'e gerek kalmazdı üzerinedir. Lakin her ne sebeple olursa olsun Ordu İç Hizmet Kanunu'ndaki ilgili maddeyi müdahale yapmak olarak değerlendirip ülkenin istikrarsız dönemlerinde darbe, müdahale, muhtıra gibi kavramlarla yönetimde söz sahibi olma düşüncesi askeri vesayetin bir göstergesidir. Kendilerince Atatürk'ün yolundan gittiğini iddia eden insanların bizzat Atatürk'ün açtığı meclise sahip olma ihtirası kabul edilebilir bir durum değildir. Unutulmamalıdır ki Mustafa Kemal Atatürk daha kurtuluş mücadelemizde cephe savaşları başlamamışken Büyük Millet Meclisi'ni açmıştır. Bu örnek yeterli bir husustur diye düşünüyoruz.